Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, şey D R Driving iki oynuyorum. Şimdi e, oynayacağım. Evet, oynayacağım. Ee, azıcık devam etmiştim. Normal daha fazla devam etmiştim. Ee, ama e, tabletim bir şey oldu. Sonra e, geri alamadım. Acaba kaç ay yapmıyorum. Tam bu oyunda araba kullanmayı güzel öğrendim diyecektim ama çarptım diyemedim. Sinyal verince daha çok para veriyor. O yüzden sinyal veriyorum. on T L verdi. Keşke sinyal verse. Çok zor. Gaz çarpıyordum. Öldüm zaten. Çarptım. Acaba sesim geliyor mu? Sesimin gelmesinden çok korkuyorum. İnşallah geliyordur sesim. Drift atarak döndüm, yine para verdi. Çok fazla tur döndürmüşüm. O yüzden dın dın fren yerine gaza bas. Acaba bu videoyu kaç kişi izleyecek? Bu anı izleyenler yorum atsın. Ama şey yok. Ben bilmem kaçıncı dakikayı izledim. Öyle.
Bu arada e, tatil bitti maalesef. E, tatilde acaba video atmadım mı? Neyse artık sık sık video gelecek. Tabi daha çok ödevim olmadığı günler. Ee, Jibin mi daha iyi, Huyuk mu daha iyi? Huyuk. Ben bu oyunu görüyorum, bayağı yer tutuyor galiba. Ee, şey neyse. Ye tekerlek çıktı. Lan daha fazla parçam yokmuş. Ee, bin sekiz yüz arabası. Acaba rotayı ne demek bilenler yorum at. Ne olduğunu şey. Ama normalde yorum atın. Buraya kadar izleyenler like atsın. Videonun ee, ama yok, bunu söyleyeyim. Kötü bir şey diyecektim. Videonun başında izleyenler dislike atsın ama saçma olur. Çünkü e, videonun başında izleyip bırakanları söylüyorum bunu ve bunlar şu an duyamaz. Drift atacağım. Böyle de aşırı zor ve sonra toparlamak çok zor. Bakalım. Jibin'de bir tane parça kuponu oldu. En sevmediğim bölüm. Yakıt bölümü. En sevmediğim. Sürekli yakıt bitiyor. Sürekli. Doldurdum. Aldım galiba. Alamadım. Bir tane kaçınca oyun bitiyor zaten.
Aynen onu da almadım. Bunu da almadım. Hadi. Hadi. Yes. Hmm. Oha. Amor. Amor hangi araba? Bu. Kutu. Ücretsiz kutu. Bu sıralar her zaman aklımda ne zaman yüz abone olacağımız geçiyor. Ama yüz aboneden sonra çok hızlı abone olmayın. Çünkü yüz abone özel videosunu çekmem bayağı sürebilir. Çünkü çok hızlı abone olmayın. Ama sonra hızlı abone olun. iki yüz abone olalım. Sonra bin abone olalım. Sponsorlu video bir saniye. Evet. Ay, çekeyim. Ee, video durduruluyor mu? Aa, durduruluyormuş, bir saniye. Durdurayım. Şuradan durdurdum. Durduruyorum, geri gel. Bir sponsor bulamadım. Hmm. Size şu an bu saniye gibi geldi ama benim için size bir saniye, bana iki saniye. Çünkü siz bunu hemen gördünüz ama ben bir gün falan sürmedim. Bir dakika. <laughs> Sponsor bulamamak sürdü. Ay gaza basıyorum ama dönmedi. Ay gitmedi. Öldüm. E, ne yapabilirim? Bu videoyu ama onun çıkışta söyle. Ama girişte de abone istenilirdi. İstenmez miydi? İstenmez galiba. Kaliteli kanal oldukça daha kaliteli oyun videoları falan filan. Ama mobizen açılmıyor işte. Yarın mobizen açılırsa e, Şey. Belki bir tane daha sürpriz bir oyun çekerim. Ama oyun aklımda yok. Bir tableti yüklü en azından. Yani yer yani şey e, şey bunu bu arada bu bir milyon abonesi olan kanal çekti. Benim de elli abonem var. Bence çok fark etmez. elli mi altmış mı bilmiyorum. Evet. Başarılı. Geliştirme kuponu çıksa ise bence şey şeyler çıktı. Oo. Oo. Çok dur ya dur. Aa, ıh, ıh. Banlanacaktım YouTube tarafından. Tamam. Ya e, video saçma sapan. Ama reklamlar. Anam anam anam. Aa benim arabamdan. Korna çaldı. Kendi arabam. Kendi arabama korna çaldı. Anam anam. Kaçıncı sınıfsınız? Biraz saçma şey. Geç. M. Üçüncü sınıflar yazsın. Yorum olan. Yorum yerine. Yaz. Ama üçüncü sınıflar. Dördüncü sınıflar da dördüncü sınıf. Ortaokulda olup da izleyenler. Lisede izleyen yok işte. Sinyal verdim. Brawl Stars konuşmuş olabilir mi az önce? Ama Brawl Stars videosu da çekeceğim. Galiba az önce konuşmuştum. Evet, bu korna sesi dışarıdan gelmiyor. Videodan geliyor. Çünkü ben de video izlerken öyle mi diye sanıyorum ama başka yerden geliyor. Ise.
Hop hop. Bu videonun başlığını ne? Şimdi videodayım ve onu düşünmem bence çok saçma. Ama bence mantıklı. Cibin ah hıyuk huyuk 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 huy huy hıyuk parça hıyuk parça kuponu. Ne oldu ya? Ay oyundan çıktı. Ye, lastik sırtı geldi. Lastik sırtı değil ama neyse. Lastik bu, sırtı da bu. Olamaz. Neyse, e, şimdi like istiyorum işte. Arkadaşlar on like yok, az daha fazla isteyelim. yirmi beş like gelirse videonun devamı gelecek. Ve elli görüntülenme. Tabi görüntülenmeyi bu şu an neyse. Ee, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hedef yirmi beş like. Abone hedefi yüz abone. Kendinize bakın. Görüşürüz.